İbrahim Güneş, Adıyaman Altınşehir'deyiz ve her bir bakan aslında hem bölgedeki tek tek illerde görevli hem de illeri de aynı zamanda koordineli bir şekilde ziyaret etmeye, bölgeden bilgiler almaya, incelemelerde bulunmaya ve gerekli talimatları vererek koordinasyonu sağlamaya devam ediyor. Yanımızda Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu var. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Siz bizden çok önce ilk bu bölgeye gelen bakansınız. Öncelikle nasıl geldiniz, ne şekilde geldiniz? Buradan başlayalım dilerseniz.
Tabii altı Şubat Pazartesi günü sabah dört on yedide deprem olduğunda biz İstanbul'daydık. Aslında İstanbul'da pek hissetmedik ama hemen akabinde arkadaşlarımız bizi hemen uyandırdılar. Hakikaten e, dünyanın en büyük afetlerinden bir tanesiyle karşı karşıya olduğumuzu anlayınca hemen organize olduk. Diğer bakan arkadaşlarımızla hemen istişare ettik. E, bizler de Adıyaman'a hemen çık-, yola çıkmak üzere hemen hazırlıklarımızı yaptık. Tabii bu AFAD'ın e, acil eylem planında arama kurtarma ekipleri zaten her zaman teyakkuz halindeler. Hemen organize olduk ve biz yüz on tane arama kurtarma uzmanı ile birlikte İstanbul Havalimanı'nda buluşarak e, sabah e, dokuzda Adıyaman'daydık biz yüz on tane arama kurtarma uzmanı arkadaşımızla birlikte. Tabii geldiğimizde Adıyaman'ı gördüğümüzde hakikaten hiç beklemediğimiz bir tabloyla karşılaştık. Çok ağır bir hasar vardı. Tabii yapılması gereken çok şey vardı. Hemen organize olduk. Diğer arama kurtarma arkadaşlarımızı hemen araziye sürdük. Ee, tabii yoğun bir çalışma, yoğun bir tempo başladı. Tabii çok sıkıntılı günler geçirdik. Özellikle ilk hafta hakikaten çok büyük bir telaşla, çok büyük bir hassas bir çalışma. Ee, bir anda binlerce arkadaşımızı buraya topladık. Yani biz burada ikinci gün on bin üzerinde, üçüncü gün yirmi bin üzerinde çalışma arkadaşımızı bir anda buraya topladık. Bütün
Ki sizin bakanlığınızın aslında sorumluluk alanı daha büyük çünkü ulaşım buraya çok büyük bir sıkıntıydı. Karayollarında hasarlar vardı, havalimanlarında hasarlar vardı. Bu ulaşım sıkıntısına rağmen bölgeye çok seri bir şekilde gelmiş olmanız aslında çok kritik.
Tabii yani bize Ulaştırma Bakanlığı hayatın olduğu her yerde var. O yüzden bizim bütün birimlerimiz adeta bir vücudun kılcal damarları gibi. Yani bütün yollarımız geçtikleri yerlere hayat veriyor. Böyle afet durumlarda da bizim yollarımız acil ulaşım yolu olarak çok büyük bir önem arz ediyor ve çok büyük bir fonksiyon yükleniyorlar. Bu afette de aynen bu şekilde çok büyük bir görev üstlendiler ve bunu da başarıyla yaptılar. Biz dokuzda geldiğimizde buraya tabii en büyük avantajımız bakanlığımızın bizim bütün bölgelerde onlarca, her ilde onlarca şantiyemiz var bizim. Orada onlarca, yüzlerce iş makinesi, yüzlerce, binlerce çalışma arkadaşımız var. Hemen bütün depremden etkilenen bölgelerin hepsi merkezine bunları hemen sevk ettik. E, acilen buralarda bütün iş makinalarıyla, uzman ekiplerimizle birlikte göreve başladılar. Ama tabii Yani afetin boyutları çok çok büyüktü. Yani dünyanın en büyük afetlerinden birisi olduğu zaman e, tabii bütün noktalara aynı anda müdahale edemiyorsunuz. Ama özellikle enkaz altında canlı bulunan bölümlere arkadaşlarımızı özellikle sevk ettik. Ama orada da çok hassas bir çalışma gerçekleştirmek gerekiyor. Yani bizim iş makine gücümüz çok fazla ama o bütün iş makinalarıyla e, o e, enkaza ilk anlarda müdahale edemiyorsunuz. Çünkü arkada yapacağınız bir hareket oradaki vatandaşımıza zarar verebilecek bir hareket olabilir.
Ki bu çalışmalar devam ederken siz de bölgedeyken ikinci büyük bir deprem daha meydana geldi.
Tabii arkadaşlarımız organize ederken, özellikle çalışma halindeyken o yedi nokta altı şiddetindeki depreme yine burada AFAD'ın binasında biz rast geldik ve korkunç bir şeydi. Hakikaten büyük bir tedirginlik halinde yine sağduyuyla onu atlattık ama onu da burada yaşamış olduk Adıyaman'da. Bir taraftan hem Adıyaman'daki işleri koordine ediyoruz hem de bütün ekiplerimizi depremden etkilenen bütün bölgelere hızlıca sevk ediyoruz. Çok yoğun, çok meşakkatli ama vatandaşımızı kurtarmak için çok yoğun, cansiperhane bir mücadele verdik. Dediğim gibi ilk hafta hakikaten zor geçti ama burada biz o yaptığımız hassas çalışmalar sonucunda yüzlerce vatandaşımızı enkazın altından aldık. Ama tabii bizim en büyük üzüntümüz çok sayıda kayıplar var. Ama yapabileceğimizin çok çok daha üzerinde bütün devletimizin bütün kurumlarıyla çok cansiperhane yedi yirmi dört çalıştık. Ya sonucunda o yüzlerce, binlerce vatandaşımızı enkazın altından alarak maalesef ama büyük acı kayıplarımız da oldu burada. O üzüntüleri, o vatandaşlarımız da burada o anları sürekli yaşadık. Çok anlatılamaz bir durum vardı. Sonucunda yani bu yaptığımız hassas çalışmalar sonucunda yani depremin üzerinden yedi gün geçmesine rağmen pazar günü bir günde tam on iki vatandaşımızı canlı çıkardık. sekizinci dokuzuncu günde yine vatandaşlarımızı çıkardık. Çok hassas bir çalışma gerçekleştirdik. Yani üçüncü günde burada yeterinden yani burada gerekli olandan çok daha fazla iş makinesi ve uzman personel vardı. Yani o kadar vatandaşımız, milletimiz bu işi sahiplendi ve bütün gücüyle buraya devletimiz ve milletimiz bütün bölgelere çok seri bir şekilde yüklendi. Bugün yirminci güne geldik. E, tabii çok acı tabloları yaşadık ama hayat da bir taraftan devam ediyor.
Depremzedelerle konuştuğumuzda onlar da çok büyük acı yaşamış olmasına rağmen hayat devam ediyor diyorlar. E şimdi o hayatların devam etmesi için yeniden temeller atılıyor. Bizler şu an Adıyaman'dayız. E şöyle bir harita var arkamızda. Dilerseniz Sayın Bakan o haritaya doğru ilerleyelim. Adıyaman'da enkazdan artık arama kurtarma çalışmalarının tamamlanmasıyla birlikte tespit çalışmaları yapıldı. E, bu noktada e, Adıyaman genelinde de bu haritada, bu tabloda aslında her şeyi çok net bir şekilde e, görüyoruz. Biraz sizler de anlatır mısınız?
Böyle bakalım herhalde gün geliyor.
Tabii.
Tabii şimdi depremden sonra bir taraftan can kurtarma, arama kurtarma çalışmaları devam ederken bir taraftan da tabii ki hem arama kurtarma için, haberleşme için, ulaşım için lazım olan bütün elektriği, suyu, doğalgazı da nasıl verebiliriz? Bir taraftan onun telaşı var. Biz burada dördüncü günde şehrimizin ihtiyaç olan her yerlerine elektriği vermiştik. Yine suyu da belli bir kesimde vermiştik. Doğalgaz veremiyorduk çünkü veride sıkıntı olacaktı, risk vardı. Ama bugüne geldiğimizde burada doğalgaz, elektrik ve su adına merkezde hiçbir eksiğimiz yok. Bunların bütün hepsini çok kısa zamanda gerçekleştirdik ve şu anda da hayatı normale döndürmek için yoğun bir çaba var burada. Adıyaman'ı görüyorsunuz, üzerindeki noktalar buradaki hasar tespitleri sonucunda çıkan renkler. Burada gözüken sarı ve yeşil renkler az hasarlı sarılar, yeşil renklerde hasarsız binalar. Ama gördüğünüz gibi burada koyu renkli kırmızı, bordo ve siyah olan renkler maalesef orta hasarlı, ağır hasarlı ve yıkılması gereken binalar.
Özellikle Adıyaman merkezinde daha çok siyah noktaları görüyoruz.
Evet.
Merkezde büyük bir yıkım olacak.
Evet. Yani şöyle bir şey, Adıyaman'ın farklı bir özelliği, yani şehrin tamamı etkilendi depremden. Yani bütün kesimleri etkilendi. Ee, ama böyle gördüğünüz gibi sarı yoğunlukta olan bölgeler de var. Burada az hasarlı, inşallah bunlar zamanla vatandaşlarımız evlerine girecekler. Yine yeşil az miktarda da gözükse bunlar tamamen hiç hasar almamış binalar. Ama diğer e, binalar oldukça etkilenmiş. Ama dediğim gibi haritada gördüğünüz gibi şehrin bütün tamamı etkilenmiş bundan. Zaten bu ana cadde, şehir arası bir yol aynı zamanda. E, Doğu kesimi bu tarafta hastanenin ve otogarın olduğu kesim. Burası da üniversite ve bulunduğumuz yerde tam bu noktadayız şu anda. Ee, Bir taraftan bu enkazı kaldırıyoruz şu anda. Bir taraftan hasar tespit çalışmaları da yüzde doksanın üzerine çıktı herhalde. Bugün yarın biter bu çalışmalar. Ondan sonra da onlar ilan edilecekler. Bir taraftan o şekilde şehrin yeniden yapılanması, inşası, ihya süreci bir taraftan da devam ediyor. Özellikle çok yoğun bir şekilde şu anda enkaz kaldırıyoruz biz. Yıkılması gereken binin üzerinde bina var merkezde. Onların da acilen yıkılması gerekiyor. Bir taraftan onun çalışmasını yapıyoruz. Bir taraftan da dün buradaki Adıyaman'daki bütün sivil toplum örgütleri, odalar, muhtarlar bir araya gelerek yeni Adıyaman'ın nasıl olabilirliği konusunda da onların da görüşlerini, tekliflerini, fikirlerini aldık.
Tam da onu soracaktım. Özellikle Adıyaman'ın kuzey kesiminde daha çok yeşil ve sarı noktaları, yani az ve orta hasarlı noktaları görüyoruz. Yeni Adıyaman daha çok kuzeyde mi yerleşim yeri oluşturacak?
Evet, Çevre Şehircilik Bakanlığımız da çok hızlı bir aksiyon aldı. Onlar da şehrin yeni konut alanlarının planlamasını bir taraftan yapıyorlar. Onlar da iki tane önemli yer tespit ettiler. Onun üzerinde hem Adıyamanları da sorduk burası için ne diyorsunuz diye. Hem orası şu anda zemin etütleri yapıyor. Sondaja başladılar dün itibariyle ama görünen ilk izlenimler şehrin bu kuzey tarafında oldukça zemini sağlam bir bölge var. Oraya yaklaşık yirmi beş bin konutu şimdiden planlıyorlar.
İndere dediğimiz.
İndere Karadağ diyorlar belli bir kesimde. Ayrıca yine sarıyla gözüken şehrin doğu tarafında hemen hastane, dört yüz yataklı eğitim araştırma hastanesinin hemen kuzeyinde önemli bir bölüm var. Orası da şehrin merkezinde. Aslında bunlara da dikkat ederseniz şehre çok yakın noktalar, hem ulaşım bağı da olan noktalar. İnşallah buralarda yeni Adıyaman'ın toplu konutları burada gelişecek. Ayrıca Yeni Adıyaman'ın yeni imar planları doğrultusunda bu yıkılmış ve yıkılacak olan arsalar üzerindeki imar planları da yeniden sıfırdan yapılacaklar. Sonuçta Adıyaman kadim bir şehir, yılların tarihi olan bir şehir. O yüzden şehir merkezinde daha yeni bir akılla, yeni bir silüetle e, mutlaka yeniden elle, elden geçirmek lazım. Onu da hızlıca Çevre Şehircilik Bakanlığımız öncülüğünde yine belediyesi ve Adıyamanlar, sivil toplum örgütleriyle beraber ortaklaşa yeni imar planları doğrultusunda burada yaşamın yeniden şekillenmesi gerekiyor. Biz bu taraftan da burada bir e, hayatın normale dönmesi için tabii burada pek bina da kalmadı. O yüzden şu anda geçici konteynerları ticarethaneler ve kamu binaları için de bir taraftan düzenliyoruz. Ama şehirde şöyle bir şey var, e, kamu binaları ağırlıklı olarak pek hasar almadılar depremden. E, yine TOKİ binaları ağır hasar almadılar. Onu da bize neyi gösteriyor? Yani aslında kanunlarımız, yönetmeliklerimiz, uygulamalarımız bizim için yeterli. Yeter ki onlara uyalım. Çünkü doğru zemin etütleri, doğru projeler yaptığınızda böyle sağlam binalar yapıyorsunuz ve böyle büyük afetlerde etkilenmiyor. O yüzden inşallah, ama çok acı bir ders ama bu da bize bir ders olmuştur inşallah.
Bizler şimdi Altınşehir'deyiz ve burada çok geniş, büyük ve özellikle konteyner kent için verimli bir alan var. Şimdi bu alandan biraz önce hem harita üzerinde bahsedelim Sayın Bakan, sonra da gezelim dilersen.
Evet. Tabii. Şimdi burası Adıyaman'ın tamamı bu kadar. Tabii bir de şimdi e, ilçelerinde de Adıyaman'ın aslında bayağı bir hasar oldu. Özellikle Gölbaşı, orası da tamamen yeniden e, yapılanması gereken hakikaten çok farklı bir ortam var Gölbaşı'nda.
Biz dün Gölbaşı'na gittik ama Karayolları Genel Müdürlüğü ekipleri yolları onarmaya hızla devam ediyordu Sayın Bakan.
Şunu da özellikle söyleyeyim. Bakın böyle Yunanistan coğrafyası kadar büyüklüğünde bir coğrafyada bu deprem bu kadar büyük etkisi oldu. Bizim bu depremden etkilenen on bir ilimizde yaklaşık on bin kilometre karayolu ağımız var burada. Bu karayolu ağında da sadece iki noktada hasar aldı yollarımız. Onu da ilk iki günde e, tamir ederek, onararak hemen e, ulaşımı sağladık. Yani karayolları adına hiçbir eksiğimiz olmadı. Hava yollarında e, Hatay Havalimanımız dışındaki bütün havalimanlarımız dört dörtlük çok büyük bir disiplin içerisinde hem vatandaşlarımızın tahliyesi hem kargo uçaklarının, yardım uçaklarının bir disiplin içerisinde gelip gidişinde çok önemli ve çok profesyonelce bir e, görev e, hakikaten e, gerek gerçekleştirdiler. Aynı şekilde karayollarında bütün e, bir taraftan e, bütün ekiplerimiz, elemanlarımız e, enkaz kaldırma ve can kurtarma işiyle uğraşırken bir taraftan da ekiplerimiz yollarımızdaki hasarları hızlıca onardılar ve on bin kilometrelik yol ağımızı ayakta tuttular. Hani bazı e, paylaşımlarda bazı parçalanmış yollar gösteriyor. Onların Karayolları Genel Müdürlüğü yollarıyla hiçbir alakası yok. Belediye yolları veya farklı yollar. O yüzden karayolları standartlarında yaptığınız yollarda hakikaten e, hiçbir e, sıkıntı yaşamıyoruz. Yani depremin merkezi olan Kahramanmaraş'la Göksun arasında bizim altmış dört kilometre Kahramanmaraş-Göksun yolu var. Orada tam edebiyat yolu dediğimiz bir yoldur. Tam on bir tane tünelimiz var. Hiçbir şey, hiçbir hasar almadı. Yani bu kadar depremin büyük hissedildiği bir ortamda. O yüzden hakikaten projesine, zemin etüdüne, yani bilime, akla uygun iş yaptığınızda hakikaten siz bu kadar büyük afetlerden etkilenmiyorsunuz. Ee, inşallah bundan sonra da herkes, bütün vatandaşlarımız kanunlara, yönetmeliklere uyduktan sonra inşallah böyle acıları yaşamayacağız. Tedbirimizi alacağız çünkü.
Şimdi konteyner kent e, bir sosyal donatı alanı da olacak galiba, camisiyle, işte spor alanlarıyla.
Evet, burası biz... He. Tabii. Tabii. Biz özellikle ilk aşamada hem şehrimizin batısında hem de doğusunda iki tane yerleşim alanı hızlıca inşa ederken yine güneyinde ve kuzeyinde de aynı şekilde geçici barınma alanları oluşturuyorsunuz. Şu anda bizim farklı yerlerde şehrin özellikle çadır kentlerimiz var. Çadır kentlerimizde doluluk oranı yüzde yetmiş beş. Yani isteyen misafirlerimiz çadır kentlerde yine misafir edebiliriz. Onun yanında bireysel de çadır çok dağıttık. Yani çadır ihtiyacımızı giderdik. Köylerimizde de büyük hasar vardı. Köylerimizde de binlerce çadır gönderdik. Artık bundan sonra e, konteyner e, dönemimiz başladı. İnşallah bu burada bulunduğumuz konteyner kent gibi ve prefabrik kentler gibi bunları oluşturduğumuzda, vatandaşlarımızı buraya aldığımızda e, kısmen de olsa e, normal hayata biraz dönüşün izlerini yaşamaya çalışacaklar inşallah. Şu an bulunduğumuz yer Adıyaman'ın batısı. Burası Altınşehir. Hemen Adıyaman Üniversitesi'nin karşısı oluyor. E, tam bulunduğumuz noktada konteyner kentimizin ilk sırası olan tam şuradayız. Buranın giriş alanında hemen bir yönetim binası olacak. Burada mescidimizden, kreşinden, yine aşevimizden, çocuk oyun gruplarına kadar, sinema salonlarına kadar buraların hepsini dizayn ettik. İnşallah yarın akşama kadar bunların hepsini tamamlayacağız. Bazıları tırda olacak, bazıları çadırda olacak, bazıları da prefabrikte olacak. Yine dizmeye devam ediyoruz. Burası toplamda bin sekiz yüz on beş konteyner alabilecek devasa bir alan. Yani düşünün, evet.
Şöyle gezelim mi Sayın Bakan?
Burada bittiği zaman yaklaşık on bine yakın vatandaşımız burada yaşayacak. O yüzden bütün sosyal alanları, yaşam alanlarıyla çok önemli bir yer burada tahsis ettik ve kurmaya başladık. Siz de gördüğünüz gibi eşyalar, çekyatlar, kanepeler, ranzalar ve bütün mutfak eşyalarına kadar ilk aşamada lazım olacak, lazım olacak bütün gıda maddelerine kadar hepsini konteynere yerleştirerek vatandaşlarımızın inşallah burada hayatını daha olağan bir şekilde idame etmesi için önemli çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Eşyalar gelmiş. Çok geniş bir alan. Şimdi kameraman arkadaşım Fatih Emre Osman bir dönebilirse oldukça geniş bir alan var bu noktada.
Evet, şu an ilk aşamada evet. Burası çok büyük. Dediğim gibi bin sekiz yüz on beş konteyner alacak burada. Yani bin sekiz yüz on beş aileyi burada misafir edeceğiz. Bunun bütün sosyal altyapısını da harcadık. Bunun hakikaten altında çok büyük bir altyapı var. Bu kadar kısa sürede bunu yaptık. Yani bugün yirminci günündeyiz afetin üzerinden. İşte bu kadar altyapısıyla, bu kadar e, konteyner anlamında dört dörtlük bir tesis burada kuruyoruz. Şu an e, üç yüz konteyneri e, tamamlamış vaziyetteyiz. O payderpey devam ediyor. Aşağıda da dizeceğimiz konteynerler bekliyor. Altyapısını tamamladıkça üzerine e, ekliyoruz. E, inşallah.
İş makineleri çalışmaya devam ediyor.
Çok yoğun bir çalışma var. Burası bir nokta aslında.
Diğer noktalarda da çok çalışma var. Yine şehrimizin doğu tarafında da prefabrik ağırlıklı bir geçici yaşam alanı oluşturuyoruz. Onu da inşallah önümüzdeki hafta sonu tamamlayıp orada da yaşam başlayacak. Diye yine şehrimizin güneyinde, onu da hafta içi Çevre Şehircilik Bakanımız buradayken kararlaştırdık. Orada üç bin aileyi barındırabilecek bir prefabrik geçici yaşam alanı oluşturuyoruz. O da hakikaten büyük bir ihtiyacı görecek. İnşallah şimdi bu çadırdan vatandaşlarımızı konteyner kentlere transferi dönemine yarın itibariyle başlıyoruz inşallah.
Çünkü bölgede hava soğuk, özellikle sobayla çadırda yine ısınmaya çalışıyor vatandaşlar ama o da bir noktada yani hava şartlarını göz önünde aldırdığımızda konteyner veya prefabriğin yerini elbette ki tutmayacak.
Ya özellikle ilk hafta hakikaten bu kadar mücadele ederken çok aşırı bir soğuk vardı. Yani bunu Adıyamanlılar da söylüyor. Böyle soğuk hiç tarihte olmadı.
Yeni yeni güneşi görüyoruz.
Şu an işte dün bugün hakikaten hava, hava çok değişti. Bugün yine hava çok iyi. İşte bir çadırlarda özellikle elektrik de problem oluyor. Isıtma için o da yeterli olmuyor. Bütün çadırları soba koyduk ve odun da verdik. Sobayla ısınmaya çalışıyorlar ama tabii çadırlarda gerçekten hayat zor. Bir nebze olsun konteyner biraz daha düzenli hayata geçiş için çok önemli bir aşama.
Konteynerlerde ısınma nasıl olacak? Hemen onu da...
Burada konteynerde ısınma tamamen elektrikli. Burada elektrikli e, radyal ısıtıcılar var burada. Yine e, dediğimiz gibi evet.
Şöyle geçelim Sayın Bakan.
Buyurun.
Konteynerde eşyalar artık yavaş yavaş yerleştirilmiş.
Evet, kanepesinden, sehpasından, sandalyesinden, çift kişilik ranzasına kadar.
Halısıyla, sehpası.
Yani burada dört beş kişilik aileyi e, barınabilecek bir ortam oluşturmaya çalıştık. Yine burada hemen arkada mutfak tezgahı da var. Mutfak tezgahında da çaydanlığından e, ocağına kadar ve ilk aşamada lazım olan bütün gıda maddeleriyle beraber vatandaşlarımıza burayı tes- e, teslim edeceğiz. Yine ilk girişte lavabosu, e, banyosu, duşu ve tuvaletiyle birlikte termosifonuyla beraber bütün konteynerımızda aynı standartta ve kalitede inşallah vatandaşlarımızın bu acısını bir nebze olsun bununla dindirebiliriz. Yine elektrikli radyatörlerimiz var.
Isınmadan bahsediyorduk hemen.
Onlarla da beraber inşallah ısınma ihtiyacımızı da bu şekilde gidereceğiz.
Hı hı. Peki yavaştan tekrar çıkalım bizler şöyle kameraman arkadaşım da dikkat ederek. Burada toplamda kaç tane konteyner olacak?
Burada bittiğinde tam bin sekiz yüz on beş tane konteyner olacak. Yine burada çamaşırhaneleriyle birlikte, yani hem çamaşır makinesi hem kurutma makinesi, dışarıda aşevi olacak, sosyal marketi olacak, kreşi ve psikososyal destek üniteleriyle birlikte hem böyle güzel havalarda dinlenme alanlarıyla birlikte bir nebze olsun biraz daha vatandaşlarımıza daha rahat ve olağan bir hayat sunmak için hakikaten çok özverili bir çalışma yapıyoruz burada. Bütün arkadaşlarımız çok arı gibi çalışıyorlar.
Çok büyük bir özveri var hakikaten. Yani bu da devletimizin, milletimizin çalışanlarımıza verdiği bir güçtür aslında. Bu başka türlü olmaz. Bu içinden gelen bir şey. Yani bu görevlendirmeyle de olmaz. E, o yüzden burada biz yirmi gündür e, inşallah vatandaşımızı bir nebze olsun rahat ettirmek için e, çok büyük bir çaba sarf ediyoruz.
Adıyaman'da durumu konuştuk. Elektrik, su, doğalgaz verilmeye başlandı. İlçeleri tek tek ziyaret ediyorsunuz. Konteyner kentlerde artık bu hafta başı itibariyle yaşam başlayacak dedik. Peki genel olarak diğer on bir ille ilgili de bir değerlendirme alabilir miyiz son olarak?
Maraş'ta da işler Adıyaman'a benzer bir şekilde düzene girdi. Hatay'da tabii olayın vahameti çok daha fazla. Orada da çok sayıda arkadaşımız var. Bütün bakanlığımızın genel müdürlükleri, iş makineleri çalışıyor. Enkaz kaldırıyorlar. Orada da işler biraz daha uzayacak gibi. Ama bir taraftan şehri yeniden inşa ve ihya ederken bir taraftan da vatandaşlarımızın günlük ihtiyaçlarını sağlamak için de dört dörtlük bir çalışma var burada. Ayrıca bizim komşu kardeş belediyelerimiz de bütün illerimizde e, hakikaten kendi belediyelerinden daha çok çalışarak vatandaşlarımızı rahat ettirmeye çalışıyorlar ve şehirlerimizi bir düzenli hayata e, döndürmek için çok yoğun bir sabah çaba var. E, bir taraftan da burada tabii özellikle büyük bir göç oldu. E, yani vatandaşlarımız da bir şekilde buraya biraz daha cazip hale getirip geriye de döndürmek lazım. Onun için de burada şehirdeki ekonomik hareketliliği, ticareti de biraz hareketlendirmek lazım. O yüzden özellikle Ticaret ve Sanayi Odası, meslek örgütleri ve organize sanayi bölgesiyle ilgili de önemli çalışmalar yapıyoruz. Buranın yirmi iki bin kişi çalışıyordu organize sanayi bölgesinde. Tabii çoğusu ayrıldı. Şimdi oraları da özel e, konteyner kentler kurarak çalışanların o bölgede istihdamlarını daha iyi sağlamak için çalışıyoruz. Ayrıca kamu kurumlarında çalışanlar için de yine konteyner alanlar üretip onların da tekrar Adıyaman'a tekrar dönerek işlerinin başına gelmelerini teşvik etmeye çalışıyoruz. Biz depremden bir hafta sonra aslında bütün kamu kurumlarını faaliyete geçirdik. Ama tabii burada e, kamu görevlilerinden de kaybettiğimiz vatandaşlarımız var. Şehirden ayrılanlar var. E, Zamanla inşallah hepsi düzelecek. E, Burada aslında bizim için gerekli olan, ihtiyaç olan şey sadece zaman. E, Gıdadır, temizlik malzemesidir, diğer ihtiyaçların hepsi aslında gideriliyor. Bir de arkasının gelmesi lazım. Onun için de inşallah daha planlı bir şekilde bu artık bundan sonra yardımları ve ihtiyaçları daha bir düzene soktuk. Çünkü neyin lazım olduğunu artık şimdi bugün görebiliyoruz. İlk aşamada çok büyük bir kargaşa vardı o konuda ama tabii vatandaşımız o bütün hassasiyetiyle buraya yüklenince tabii biz pek kontrol edemeden bu yardımları almıştık. Şimdi hepsini bir düzene soktuk. Ayrıca bir taraftan da sosyal marketler açarak vatandaşlarımızın ücretsiz istediği malı almasına sağlıyoruz. Öyle düzenli bir alışverişe de geçtik burada. Yine bu konteyner kentlerde de bu tip benzer alanları da oluşturacağız. İnşallah bu acılar tabii bir unutulmaz, bitmez. Hakikaten dünyanın en büyük vahim afetlerinden bir tanesi. Ama bir şekilde de hayat devam ediyor. Bu hayatın devam etmesi için de gerekli olan ne varsa Devletimizle, milletimizle birlikte bunların hepsinin üstesinden geleceğiz.
Başka vermek istediğiniz bir bilgi var mı Sayın Bakan?
Yani aslında Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti'nin büyüklüğü, gücü böyle büyük afetlerde kenetlenmesi, bu işlerin hızlıca aksiyon alması ve hızlıca hayatı normale dönüştürmek için bu yaptığı çabalar, biz büyük tecrübelerimiz var. Burada tabii kayıpları geri getiremeyiz. En büyük üzüntümüz o. Ama diğer her şeyi eskisinden çok daha iyi hale getiririz. Orada Türkiye Cumhuriyeti'nin o güçlü Türkiye kendini gösterecektir. Çünkü geçmişte yaptığımız bütün afet sonrası çalışmalar bunun önemli göstergesi. O yüzden dediğim gibi bize tek şey zaman, zamanla her şey düzelecek inşallah. İşte yarından itibaren bu konteynerlara vatandaşlarımızı çadırlardan aldığımızda bir nebze olsun biraz daha nefes aldıracağız. İşte peşinden kalıcı konutlarımız, bakın bugün yirminci günde kalıcı konutlarımızın temelleri atıldı, inşaatlara başladı. Yani böyle büyük bir güç dünyanın hiçbir yerinde olamaz yani. Bir taraftan enkaz kaldırıyoruz, bir taraftan konut yapıyoruz. Ee, inşallah zamanla hepsi düzelecek. Ee, dediğim gibi kaybettiklerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. Yine yaralılarımıza geçmiş olsun diliyorum. Ee, Türkiye Cumhuriyeti bütün Türkiye'nin, bütün vatandaşlarımızın her zaman yanında olmuştur, olmaya devam edecek. Herkes müstehir olsun, her şey eskisinden daha iyi olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu yirmi dördün yayın konuydu. Hem Adıyaman özelindeki son durumu, özellikle yeni Adıyaman'ın nereye inşa edileceğine dair son bilgileri hem de diğer bölgelerle ilgili bilgileri aktarmış oldu diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.